Herkes hazırladı mı?
Hazır.
Hazır olun. Bir. İki.
M J, M J
M J bul. Tamam, saymayı bıraktım.
M C. F altı katı. Evet, M C.
Manisa jandarma yaz çıkar.
M C, M J.
Hazır mısınız?
M G, M C.
Hazırız abi.
Bir.
O ne? O nasıl bir dans?
İki. Üç.
Ben önden bak.
Lan yer.
Hepimizi aynı anda yapması.
Canlı yayın, canlı yayın.
Ay. Delirdik iyice.
Seni gidi topal, gece portakal.
Vay vay vay.
Ben neler yapıyorum?
Oğlum hadi sen gençsin, ben neler yapıyorum.
Abi biz az önce ticaret konuşmuyor muyduk?
Az önce biz on tane silah siparişi vermedim mi lan ben sana? Oy.
Ey Rabbim.
Tiplere bir bak, tiplere bir bak.
Of.
Abi kolyemdeki kameradan videoya çekiyorum ha.
Ben de YouTube'a atacağım birazdan.
Tabii canım.
Ne yanacağız be, eğlenmek bizim de hakkımız değil mi ya?
Bir TikTok kasına gider gibi.
Boş ver bu saatten sonra. Gitti gitti bence.
Gidecek zaten. <laughs>
Öbür editler ne oldu kız?
Hala duruyor abi, bugün editleyeceğim.
Ne bitmez dansmış ya.
Yalnız bizim şey bir tık ileride kalmış ya Lexa.
Evet.
Ben ben de bir tık geride kalmışım.
Seni kadar topal dediği yerde.
Siz bayağı ayrılmışsınız ya, ne olmuş size?
Evet, evet. Ee, bilmiyorum, kendi ayrıydı.
<laughs>
Baksana bana, yengem halamla aynı hizadayım.
Ay enişteyi de yiyor.
<laughs>
Cingortu kaçıyor.
Yeğenim.
Bizi zombi zannetti.
Yeğenimiz dedik, bize dayı.
Amca bizden mi gocunuyorsun abi? <laughs>
<laughs> Gocunuyorum tabii abi.
Ulan ne?
Abi çok ayrı gittik, geri birleşelim.
Allah Allah.
Oy.
Yeter yeter.
Tamam, tamam.
Bitti zaten.
Kapat. Vallahi Yeter, daha yeter.
Efendim, efendim.
Gelsene.